Dedeman Hotel Resort International Özbekistan'da 3 otel ve 3 farklı markasıyla imza töreni.
Saygıdeğer protokol, hürmetli Favziyevler ailesi, değerli iş ortaklarımız ve misafirlerimiz ve sevgili çalışma arkadaşlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dedeman olarak Özbekistan'da gerçekleştireceğimiz 3 yeni otel projemizin imza töreninde bir araya geldik. Bu önemli anın ve heyecanlı gelişmenin bir parçası olmanın ve sizleri burada görmekten çok mutluluk duyuyoruz. Dedeman grubumuza sadece bir otel değil, 3 otelle ile güvendikleri için Favziyevler ailesine tekrar teşekkürler etmek isteriz. Rahmet. Kendileri sadece otelleriyle değil, oğullarını da bize emanet ettiler. Şükrü Ganiyev, İstanbul otelimizde benim yaptığım gibi management trainee olduğunu sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyorum. Kendisiyle birlikte çalışmak bizim için gerçekten keyifli oldu ve gelecekteki başarıları için en iyi dileklerimizi iletiyoruz. Dedeman olarak 58 yıllık köklü bir kurum kültürüne sahibiz ve bu süre zarfında müşteri memnuniyetini ön planda tutarak hizmet vermenin misyonunu devam ettirmekteyiz. Yeni otel projeleri, uluslararası pazarda genişleme stratejimiz doğrultusunda önemli adımlar atmaktayız. Özbekistan'da da yeniden varlık göstermenin gururunu yaşıyoruz. Bu yeni projelerimiz sadece Dedeman'ın büyüme stratejisinin bir parçası değil, aynı zamanda Özbekistan'da turizm endüstrisinin de katkıda bulunacak. Ülkede iş ve tatil için amaçlı seyahat eden misafirlerimize yenilikçi ve kaliteli konaklama seçenekleri sunmaktan gurur duyuyoruz. Bugün burada bizimle olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. Bu yeni başlangıcın hepimiz için başarılı ve bereketli olmasını diliyorum. Sözlerimi Özbekçe nazar değmesin diyerek bitirmek istiyorum. Köz tekmesin.
Murat Bey'e konuşmaları için çok teşekkür ediyorum. Efendim şimdi Zarafshan Golden Group Yönetim Kurulu Başkan Vekili Sayın Şahrukh Ganiyev'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyursunlar.
Hepinize teşekkürler. Avvalambor assalomu alaykum aziz anjuman ishtirokchilari. Merhabalar sayın konferans katılımcılar, kardeşler. Hepinize teşekkürler. Çok memnun olduk. Çok iyi konuşabilmiyorum <laughs> Türkçe ama anlatacağım. Anlatacağım. Hepinizi görgenden çok memnun oldum. Biz buraya Dedeman'a, Dedeman İstanbul'a Şubat'ta geldik. 14'te Şubat'ta geldik. Burada öğrenmek için baktık. Burada bizi aile gibi kutladılar. Çok teşekkürler Banu Hanım. Çok teşekkürler. Aydın Bey, çok teşekkürler. Ailemiz gibi oldular. Biz bundan çok memnunuz. İnşallah gelecekte çok birlikte turizm için çok yenilikler yaparız. Misafirlerimiz için yenilik yapıp iyi hizmet gösterebiliriz. Teşekkürler.
Şahrukh Bey'e çok teşekkür ederiz. Evet efendim, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Zarafshan Golden Group Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ulubek Feyziyev Bey'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Mana endi turkcha so'ylashni endi o'rganamiz, endi o'zbekcha so'ylayman. Bormi qiladigan? Avvalambor barchangizni mana ko'rib turganimdan turk elida, turk yurtida juda xursandman. Bugun bir ajoyib kun. Necha ming yil oldin ota-bobolarimiz mana shu bayramni umid bilan kutib, nishonlab kelgan mana shu Navro'z olam, mana shu bugun mana shu tadbirni ham bugunga to'g'ri kelgani men o'ylayman juda bir yaxshi, bir xayrli kun deb o'ylayman. Mana shu Navro'z olam bayrami bilan barchalaringizni chin yurakdan muborakbod etaman.
Oxirgi mana shu yillarda Turkiya davlati bilan O'zbekiston davlati juda yaqin, juda bir hamkorlikda ishlar tashkil qilgan. Mana oxirgi yillarda o'zlaringiz ham kuzatib borasizlar, hurmatli yurtboshlarimiz tomonlaridan juda ko'p uchrashuvlar olib boryapti. Juda katta-katta qaror, farmonlar ijrosi, qarorlar chiqarilyapti. Avvalambor mana shu yurtboshlarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Mana shu katta berilgan imkoniyatga mana shu bu tadbirkorlar, turk tadbirkorlariga ham, o'zbek tadbirkorlariga ham juda bu katta imkoniyat. Mana bugungi tadbirda ham mana avvalambor juda katta o'zimni cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Dedemanni rahbariyatiga, Dedeman Banu xonimga, Ergun beyga samimiy tilaklarimni bildiraman. Mana shu yaqinda Toshkentda borganlarida memorandum imzoladik Dedeman bilan Toshkent Zarafshon Golden Group kompaniyasi tomonidan va mana shu bitta mehmonxona to'g'risida gaplashgan edik. Biza mana kelishdik Dedeman bilan, hamma o'sha shartlari, shartnoma shartlari to'g'ri kelgani uchun 3 ta mehmonxona uchun kelishuvlar olib bordik. Albatta kelajakda holi yana katta rejalarimiz bor. Qisqacha agar Zarafshon Golden Group kompaniyasi to'g'risida to'xtaladigan bo'lsam, Zarafshon Golden Group kompaniyasi turli yo'nalishlarda o'z sohasini, o'zini ishini olib boradi. Qurilish mahsulotlarini ishlab chiqarish, tekstil sohasida, mehmonxona, restoran sohalarida, agro sohalarida, issiqxona va mana shu maktabgacha ta'lim sohalarida ham o'zini faoliyatini olib boradi. Man o'ylaymanki, mana shu bugungi shartnoma imzolash kuni anonsida juda bir mana hozir katta insonlar bilan tanishdik. Man barchalaringizni mana shu O'zbekistonga kutib qolaman. Kelajakda holi hamkorligimiz davom etadi. Yana mehmonxonalar ochamiz. Sizlarni hammalaringizni O'zbekistonda kutib qolamiz. Barchalaringizga katta rahmat. Salomat bo'ling.
Evet, Ulubek Bey'e çok teşekkür ederiz. Evet efendim, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Dedeman Hotels and Resorts International Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ergün Demiray'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyoruz. Buyurun.
Evet, sevgili protokol, sevgili basın mensuplarımız, iş arkadaşlarımız, iş ortaklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şöyle biraz geri gideceğim öncelikle. Bundan yaklaşık 2-2,5 sene evvel Banu Hanım'la bir araya geldiğimizde Banu Hanım 17 tane otelimiz var, biz bunu 50'ye 60'a çıkarırız deseydim herhalde beni döverlerdi. Öyle başlamıştı aslında biraz hikayemiz. Bu otelin içerisindeki bütçeyle başladı her şey. Bu otelin bütçesine yaptığımız itirazla bir başlangıç yaptık. Çok güzel bir başlangıç oldu. 2 tane markamız vardı. Şu anda 10 tane marka var. Yenisi de geliyor. Ben biraz rol